Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiremit rengi güzel bir yazmaya çok farklı güzel bir model yapacağız. Öncelikle renklerimi göstermek istiyorum. Yazmamda böyle bu şekilde çiçeklerim var. Ortası boş reyyan yazmadan. Renklerimde böyle bu şekilde içinde olan renkler, bunları kullanacağım. Ara rengimde pırpırlarını yapmak için bu şekilde yavru ağzı rengi olacak. Şöyle göstereyim. Aynı tondalar. Bu şekilde bu renkleri kullanmaya çalışacağım. Alt zeminimde ise yine şu şekilde açık yeşil rengimi kullanacağım. Modelin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yandaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizlere yaptığım şu alt kısmı göstermek istiyorum. Aralarda 7'şer tane fil dişi bırakacağız. Şöyle ben bıraktım. Videomu çok uzatmamak için bu kısmını yapmıştım. Hemen şuradan devam etmek istiyorum. Normal bir zürafa yaparak modelime devam edeceğim. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Şu ikinci zürafam. Şu üçüncü. Şu şekilde 4 tane zürafa yapıyoruz. 7 tane fil dişinden sonra. Hemen yanındaki zürafalara geliyorum. Tekrar bir 4 tane daha zürafa yapıyorum. Toplamda 8 tane zürafa yapmış olacağım. Şimdi bu sonradan yaptığım 4 tane zürafadan en baştakine geliyorum. Şöyle ipimi geriye atıp şu şekilde ekliyorum. Hemen içlerine bata bata 3 tane zürafa yapıyorum. Birinciye battım, ikinciye ve şu şekilde üçüncüye batıyorum. Şimdi en baştakine tekrar geri dönüyorum. Şöyle şu şekilde bir batıyorum. Tekrar yanındakine, yine en baştakine batıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde oluşturuyoruz çiçeğimizi yapacağımız modeli. Şimdi burada ise en başa tekrar geri dönüp batacağım. 8 tane pırpır dolduruyorum bu içine.
6. pırpırımı yapıyorum. Şimdi son 2 pırpırımız kaldı. 7 ve 8. pırpırımı da tamamlamış oldum. Evet, bu şekilde 8 tane pırpırımı da yaptıktan sonra hemen modelimizin altından şöyle şu şekilde batarak bir altına geçiyorum. Böyle bu şekilde en alta kadar inip devam edeceğim. Evet, bu şekilde alt ara kısmımızı oluşturmuş olduk. Şimdi buraya tekrar 4 tane zürafa yapıyorum. Evet, bu şekilde ve 7 tane fil dişi yaparak devam ediyorum. Evet hanımlar, model bu şekilde olacak. Hemen ben biraz şu kısmını ilerleteyim. Çiçek yapımına geçelim. Evet, ben buraya kadar ilerlettim. Bakın şöyle alt modelimi göstereyim. Aralarda 7 tane fil dişi kalıyor. Şimdi hemen üstünün çiçeklerin yapımını göstermeye geçiyorum. Şu en baştaki pırpırıma geliyorum. İpimi en baştaki pırpıra 2 kez dolayarak ekliyorum. Bu şekilde. Hemen yanındakine geliyorum. Buraya bir köprü oluşturacağım. Şöyle. Tekrar köprümün içine geri dönüp batacağım. Şimdi buraya 3 tane sinek kanadı yapacağım yan yana. Şu birinci sinek kanadım. İkinciyi de tamamladık. Evet, bu şekilde üçüncüyü de tamamlamış olduk. Hemen üçüncüyü tamamladıktan sonra aynı yere, aynı pırpırın içine şöyle ekliyorum ipimi. Hemen yanındakine geliyorum. Biraz boşluk bırakıyorum arada. Yine bir köprü oluşturuyorum. Bu şekilde. İpimiz kırıldı.
Şimdi hemen yanındakine geliyorum. Tekrar köprü oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar en başa batıyorum. Buraya tekrar 3 tane sinek kanadı yapacağım. Yine en alttaki pırpırıma geri dönüyorum. Şöyle geliyorum. Batıyorum. Ve yanındakine bir köprü daha oluşturuyorum. Bu şekilde. Hemen tekrar yanındakine şöyle batarak buraya tekrar 3 tane sinek kanadı yapıyorum. Evet, tekrar aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya köprümü yapıyorum. Şuraya tekrar bir köprü daha yapıyorum. O köprüyü boş bırakıyorum. Bunun içine geri dönüyorum. 3 tane sinek kanadı oluşturuyorum. Şu birinci sinek kanadım. Şu şekilde ikinci ve bu üçüncü ve son. Hemen bunu da yine aynı battığımız yere tekrar batıyorum. Ve bu kısımda artık ipimi kesiyorum. Hemen modeli göstereyim sizlere. Böyle güzel çiçekli yazmalara yapılabilecek güzel bir model. Şöyle bakın, çok şık ve gayet güzel duruyor. Yapımı da çok zor değil. Ben hemen diğer rengimi de yapayım arkadaşlar. Ve şu kısma, şu aralara pırpır atacağız. Şu boş bıraktığımız şu yerlere pırpır yapacağız üçer tane. Ben hemen oraları da tamamlıyorum. Şu kısımları da tamamlıyorum. Modelin son halini sizlerle paylaşmak için tekrar geri geleceğim. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Modelin son hali bu şekilde olacak. Şöyle bakabilirsiniz.
Araların sıklığı, seyrekliği de gayet güzel, gayet iyi. Aynen bu şekilde devam edip yapabilirsiniz. Bir kenara yaklaşık 12 tane falan güllü sığıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz sizler de. Bu modelin fiyatına değinecek olursak bu modeli 75 liradan yapabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Ve bu şekilde olacak. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.